Bu yeni yapılan teselli bulalım. Şöyle, yeni yaptığımız binalar var ya bu son yirmi yılda.
Evet.
Onlar sağlam mı? Onlar depreme dayanıklı diyebiliyor muyuz? Onlar mesela bu fay, Marmara'daki fay kırıldığında bizi kurtarır mı?
Bakın hiç kimse, hiç kimse gidip bir mühendislik çalışması yapmadan bunu söyleyebilecek durumda değil. Hatay'da gördük. Diğer yerde yepyeni bina.
Yepyeni binalar yıkıldı.
Çünkü bakın yani binanın üstüne bakıp karar verebileceğiniz bir durum değil ki. Binanın zemini, o zemindeki yani atılan temelin niteliği vesairesiyle.
Bakmıyor mu belediyeler binalar yapılırken? Mühendisler bakmıyor mu? Burada yasal düzenlemeler yok mu? Yani burada işte her aşaması kontrol edilmiyor mu?
Ya bunlar için bakın aynen planlardaki durum mühendislikte de gidiyor değil mi?
Ben bir şey soracağım.
Ya o şekilde aslında
Mühendislik düzeninde de.
Be Beylik, Beylikdüzü'nde kırmızı lekeler gösterdiniz.
orada bir şeyimiz var.
O ze, ze, bu kırmızı lekeler genelde zemin zeminin bozuk olduğu yerler.
Ya ama yani bir, yani şu gerçeği gerçekten
Zeminin bozuk olduğu yerler, evet.
Buyurun bir, bir dakika, bakmıyorlar mı dedim de.
şey yapalım.
Bakılıyor aslında, bakılıyor ama belediyenin sorumluluğu belirli bir yere kadar var. Yani belediyeler e, inşaatın başından sonuna kadar her şeyine baka, bakma şeyi yok.
Sorumlu niye? Belediye başından. Kim sorumlu? Belediyeler başından sorumlu.
Tamam, anlatacağım, izin verirseniz onu söyleyeyim e, Tarık Hocam. E, şimdi şurada şöyle bir şey var. E, bir inşaat yapılırken ilk önce bir yıkım ruhsatı alınması gerekiyor. Binanın, mevcut binanın yıkılması için. Bu ruhsatı aldıktan sonra oraya yeni yapının planının verilmesi gerekiyor. Nasıl yapılacağı, statik planıdır, mimari planıdır, işte alan e, tavan oturumudur, emsal değerleridir. Bunlar ne olacak? Bunların gösterilmesi gerekiyor. Belediye bu alanların hepsine bakıyor. Uygun mudur, değil midir? E, yapılabilir mi, yapılamaz mı diye. E, bundan sonra inşaata geçiliyor. İnşaata geçildiğinde yapılması gereken şey deprem yönetmeliğine bakılmak. Deprem yönetmeliğine uygun bir şekilde yapıların yapılması için, ki bizim yönetmeliğimiz bu konuda gerçekten iyi bir yönetmelik. E, bu yönetmeliğe uygun bir şekilde yapılırsa eğer bu yapı, hiçbir sorun çıkmaması gerekiyor. Ama burada farklı aktörler, farklı e, safhalarda e, başımıza olmaması gereken şeyler gelebiliyor. Ne gibi mesela? E, burada bir, birkaç tane aktör var. Kimler var? Müteahhitler var, mal sahipleri var, e, işte yapı denetimcileri var, e, inşaatta çalışan işçiler var, ustalar var, mühendisler var. İşte belediyede bunlara e, ruhsat verenler, onay verenler var. Var ki var. Yani bu Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne kadar gide, giden bir e, olaylar zinciri var ve en sonunda hükümete kadar gidiyor bunun ucu. Hepsinin belirli bir,
İmar barışına kadar gider.
Ama bakın yani şöyle bir şey olmuyor mu?
aynen öyle. Hepsinin belirli bir şeyi var.
Şöyle bir şey olmuyor mu? Bakın imar barışı dedik. Ben varsayın ki ben namuslu belediyeciyim, e, imar müdürüyüm, fen işleri müdürüyüm. Her işimi doğru yaptım ve binalara ruhsat vermedim.
Geçmiş olsun.
Ne oldu en son imar barışıyla?
Geçmiş olsun. Siz buyurun.
Hepsi gitti.
Hepsine geçmiş olsun.
Hepsi gitti.
Dolayısıyla yani kusura
Aynen,
Ya zaten sorun
bakma şeyini
estağfurullah hocam,
da o, en başta
böldüm ama yani.
estağfurullah hocam.
sorunu. Buyurun siz.
Ya bu tür bu tür e, aktörlerin çok fazla olduğu durumlarda eninde sonunda bir yerlerden kaçmalar olabiliyor, gözden kaçmalar olabiliyor. Mesela yapı denetimcileri
Gözden kaçmayan var mı diyeyim o zaman.
kaçmayan var, kaçmayan da var. Mesela gördük işte Hatay'da, Hatay'da Erzin ilçesiydi sanırsam.
Hangisi fazladır?
Evet.
Hiçbir yıkım olmadı orada. Gözden kaçmamış orada. Buradan bunu görebiliyoruz.
Başka, başkan diyor ki vermedim diyor.
Orada başkan başkan vermemiş, gözden kaçırmış.
Vermedim. Aynen öyle.
Vermedim diyor. Dolayısıyla yani şey.
Böyle şeyler var. Böyle durumlar olabiliyor. Yani olamayacak bir şey diye değil.
Daha öncekinde Tavşanlı diye bir yerde vardı.
Tavşanlı,
Tavşanlı, Kütahya
Evet.
Tavşancıl'daydı evet.
Tavşanlı.
Kütahya Tavşanlı da vardı.
Tavşan, e, Kocaeli'de Tavşancıl'da vardı işte.
Ama bakın.
Bu türden yerlerde olabiliyor. Gözden kaçmama gibi bir durum aslında olabiliyor.
Ha.
Ama bunun dikkatli bir şekilde yapılması gerekiyor.
Başkan büyük irade koyuyor ama.
Tabii.
Ha.
Öyle oluyor.
Ama orada işte şey ilan ediliyorsunuz.
Bir saniye hocam.
Seçim yitiriyorsunuz.
Evet, evet seç.
Ya bu türden şeyler var. Bu türden e, yollar düzgün bir şekilde izle, izlendiği sürece hiçbir şekilde insanların korkmasına gerek yok. Çünkü bu türden e, yönetmelikler bizim için yeterli şeyler. Ama burada önemli olan şeylerden bir tanesi de e, bu denetimin daha sıklaştırılması, daha fazla ko- e, koordine edilmesi. Aynı koordinasyonsuzluğu buralarda da yaşıyoruz ne yazık ki. İş sadece e, belirli bir kişi, kesimin, belirli bir e, yapının ya da belirli bir modelin içerisine gittiği zaman genelde ne oluyor? Müteahhitler genellikle standart bir yapı tipi var. Bunu her yerde uyguluyor. Standart bir temel tipi var. Bunu her yerde uyguluyor. Ama yönetmelik ne diyor? İşte zeminde otuz metrelik sondaj açacaksın. Zemin özelliklerine bakacaksın dört noktadan diyor. Bunların yapılması gerekiyor. Ama biz belirli illerde, belirli ilçelerde bu zemin etüt raporlarını incelediğimizde bazı yerlerde otuz metreyi bırakın iki buçuk metrelerde sondaj çukurları açıldığını görüyoruz. Buradan o zemine ilişkin ne özelliği belirleyebilirsiniz? Onu varın ki siz düşünün. Bunların geçmemesi gerekiyor. Bunların bu şekilde yapılmaması gerekiyor.
Prosedürü yerine getirmiş oluyorlar yani.
Prosedür yerine getirilmiş oluyor. Ya bu sadece işte değil, yani zeminde de değil.
Dostlar alışverişte görsün kabiliğinden.
Bu birçok yerde oluyor. Mesela inşaat yapılıyor. Herkes çok dikkatli. Ee, adam ustasına güveniyor. Usta oradan demirlerden çalıyor. İçerisindeki etriye sıklığı azalıyor. Betonun dayanımı düşüyor. Bu türden olaylar da olabiliyor. Ya o kadar farklı yerlerden işin içine giriş şeyler olabiliyor ki. Benim söylediğim sadece basit birkaç tane örnek. Bunların çok sıkı denetlenmesi gerekiyor.
Şöyle mi yani sistem? Yukarıda başlıyor. Yukarıda o bir şeyden kırpıyor.
Hı hı.
Aşağı iniyor, ona güveniyor. Bu kırpmaz diyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O diyor ki bu kırpmamıştır, ben kırpayım. O bir şeyden kırpıyor. O bir şeyi eksik yapıyor.
Doğru.
Bir alta iniyor. O diyor ki onlar tam yapmıştır, ben kırpayım.
Hı hı.
O bir şeyden kırpıyor.
Bu orta karar bir örnek verdiğiniz.
Aşağı kadar iniyor bu.
Bu verdiğiniz orta karar bir örnek. Bazı kötü örnekler var. Hepsinin belirli şeyleri var, oranları var. Kim ne kadar kırpacağı, kimin o kırpmadan ne kadar kazanılacağına dair. Bir de iyi örnekler var.
Ha bir de bu, bu bir de sistemli böyle yapılanı da var.
Sistemli yapılanı da var bunun. Bunun tam tersi çok iyi yapılanı da var. İşte görmüş olduğunuz gibi Hatay Erzin'deki örnekte olduğu gibi. Yani bu e, yani kesinlikle suç bundadır, şundadır diyemeyeceğimiz bu durum. Yani çok farklı noktalardan, çok farklı aktörlerden olaya farklı etkilerde etkileşim ya da kötü bir örnek olabiliyor.
Aklıma şey getirdi. Bir tane kıssa vardır, mutlaka bilirsiniz. Padişah penceresinden bakıyor. Odasından aşağıda bir elma satıcısı bir kamyonet at arabasına elma doldurmuş.
Hı hı. Doğru.
Sadrazamını çağırıyor, diyor ki bana diyor şuradan diyor bir elma getir diyor. Beş altın veriyor. Sadrazam bir altını cebine atıyor. Vezire diyor ki padişahımıza elma getir aşağıdan diyor. Dört altını veriyor. Vezir başkomutanı çağırıyor. Üç altını veriyor elma getir diye.
Doğru.
Başkomutan komutanı çağırıyor elma getir diye. O kapıdaki bekçiyi çağırıyor. O da bir altın atıyor. Elma getir diye. Kapıdaki en son asker cebine kalan bir altını atıyor. Elmacıya gidiyor. Diyor ki ver bakayım şu elmaları bana diyor.
Bedava oluyor. Padişahın emri.
Padişahımız elmaları istiyor diyor. Padişah tabii bakıyor yukarıdan. Bütün elmalar alındı. Camdan görüyor elmaların alındığını. Beş altını da vermiş.
Doğru.
Elmaları alıyor. Elmalardan üç çuvalı komutanına veriyor.
Kendi alıyor.
Komutan diyor ki bu elma çok, bir çu- iki çuvalı başkomutana veriyor. Başkomutan bir çuvalı vezire veriyor. Vezir bir kilo elmayı sadrazama veriyor. Sadrazam bir elmayı padişaha veriyor.
Doğru.
Vay be diyor, beş altına bir elma aldım.
Elma.
Vergileri arttıralım.
Doğru.
Tam da böyle bir hikaye aslında yani.
Aynen ona benzer bir hikaye.
Bir şey ekleyebilir miyim buraya?
Buyur.
Yani şey, şimdi bakın elimde bu son imar affı sürecinin e, son e, aşamasında yapılmış bir değişiklik var. Şimdi ne oluyor imar affıyla? Binanız ne koşulda olursa olsun bu başvuruyorsunuz, barışı <laughs> vesaire.
İmar barışı hocam. Bir şey söyleyeceğim.
Ya bu, bu, bu.
Bu zaten bu kelimeler var ya, böyle masum kelimelere ben özellikle barışa da acayip takılıyorum.
Değil mi?
Bir, bir kelime böyle geliyorsa karşınıza, demokrasi de öyle mesela.
Haklısın.
Amerika'nın Orta Doğu'ya getirdiği demokrasi.
İki kere düşünmek gerekiyor.
Demokrasi diyorlarsa bir duracaksınız. Bir şey yapacaklar size yani.
Ha. Şimdi o şimdi onun sonunda şimdi bu tabii bütün bu çok geniş bir şeyi af şeyine sokuyorsunuz.
Güzel ya kelime. Barış, güzel kelime, arkasına ne koyarsanız.
Sonra şöyle bir iş oldu orada. Birileri dedi ki ya burada deprem bölgelerinde dokunsan yıkılacak vesaire yapılar var dendi. Sonra oraya bir madde eklendi. Aynen şöyle diyor bakın. Yapı kayıt belgesinde. Yapının depreme dayanıklılığı hususu malikin sorumluluğundadır diyor. Yani ya bu çok yani gerçekten kamu otoritesi açısından bir düşünün. Yani başvuruyorsunuz ve diyor ki bak depremde yıkılırsa ben sorumluluk kabul etmem diyor.
Senin sorumluluğun diyor. Yani sen diyor binanın kendine mezar olacağına tamam diyorsan tamam.
Ama
İşte ben diyorum herkes gücü kadar zulmeder diye.
Ya
Ya vatandaş da işte burada vatandaşta da sorun vatandaşta başlıyor.
ama ama
şimdi bu, bakın
Oradan aynen.
vatandaşın suçu yok. Ama devlet
size söylüyorum bunu. Hocam,
Ya hepimizin
düzeninde, kamu düzeni,
hocam,
hepimizin hikayesi bu.
kamu düzeninde böyle imar affı diye bir yasa olamaz.
hocam siz bunu bunu bakın
Olamaz ya. Vatandaşa
Olamaz.
evet.
bırakmamalı diyorsunuz siz onu.
Kamu düzenini bozuyor. Yani hukuk sisteminde böyle bir şey olamaz.
Ama bakın belediye başkanlarından alalım dediniz.
Olamaz.
Bunu Bürokrasi yaptı.
Ya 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 bunu onu bürokrasi yapma, siyasiler yaptı.
Bunu kamu bürokrasi, merkez, merkezi yönetim. Hayır, siyasi yapıyor da bürokratik şeye yazılıyor.
Siyasi, bürokrasi değil, siyasiler yapıyor.
Bürokra- Bakın bunu merke şey merkezi yönetimden söz ediyorum.
Şimdi siya, belediyeler de siyasi, onun için diyorum. İşte merkezi yönetim, yerel yönetim, siyasiler yapıyor.
E, yani onun için söylüyorum. Belediyelerden alalım iş değil yani.
Siyasiler yapıyor. Yok siyasiler ya belediyeden tüm yetkileri alalım. Belediyede bir otokontrol sistemi kurulsun. Biraz önce anlatıyor. Bak şimdi bu ruhsat, belediyeler ruhsatı veriyor. Çevre Şehircilik Bakanlık veriyor.
Şey yanlış kullandım bu arada.
Bazı
Bürokrasi onu demiyorum. Merkezi yönetim anlamında söyledim.
merkezi yönetim bak si, siyasi
Yani ama o, o, o şeyde hikaye kontrol bakın.
devlet
Hikaye kontrolün sağlanması. Yerel yönetimlerde olmasında bir sorun yok.
kontrol kontrolün belediye belediyenin belediyenin ruhsat projelerinde şimdi o kadar umutsuz ve şey konuşmayalım. Gerçekten yapı denetim sistemi güzel bir sistem kuruldu. Onda biraz oynadılar, bozdular. Odaların denetimini kaldırdılar bu şeyde.
Evet.
Onun statik projelerinde statik statik denetimini daha ciddi veya işte inşaatlar daha daha denetlenebilir bir sistem.
Çok aynen. Aynen.
Mesela beton santrallerinin denetlenmesi daha bu sistematik hale getirilince yani te, tek bir yetkiyi tek bir kurumda biriktirmemek lazım. Mesela orada odalar bir denetim yapıyordu. O, o yapı denetim sistemi daha bağımsız olmalı, ücretleri daha artırılmalı, daha güçlendirilmeli. Bu otokontrol sistemi kuruldu mu bu düzelir. Düzelir. Yani siyasi erki devlet sistemine fazla müdahaleci yapmamak lazım. Devletin bir sistemi var. Devlet sistemini siyasi erk bozmamalı. O devlet sistemi de hukuk. Hukuk sistemi. Hukuk, hukukun içine işte böyle bir yasa, hukuk, hukuk değil bu.
Hukukta da infaz düzenlememiz var.
Yok yok bu hukuk değil ya. Bu hukuk değil.
Orada da infaz düzenlememiz var.
Bu değil. Böyle bir yasa dünyada görsen de yani bu korkunç bir şey. Hani
Bakın Hatay'da e, şimdi arkadaşlarımız gönderdi. Evleri için iki yüz bin
Şey, Büyükşehir Belediyesi İstanbul'daki binalarla ilgili şey çalışması yapmış mı? Toplantıda konuştunuz mu efendim? Şu kadar bina sağlam, şu kadar bina değil.
Evet.
Nedir durumumuz?
Ee, şöyle söyleyebilirim. Yani burada üç tane temel çalışma var yapılan. Hatta dört tane diyebiliriz. Bir tanesi iki bin on sekiz yılında, hatta iki bin on sekizden önceki yapılan çalışmalar da var ama güncel olanları söylemek istiyorum. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Resilience diye bir kentsel dayanıklılık e, tabanlı bir projesi vardı. Burada bir hasar analizi çalışması yapılmıştı. Yaklaşık işte elli sekiz bin bina, elli bin bina, elli sekiz bin bina arası aklımda kaldığı kadarıyla söylüyorum. Ee, ağır hasarlı ve yıkık olması bekleniyordu.
İstanbul'da ne kadar bina var?
İstanbul'da bina olarak söyleyeceğimiz bir milyon iki yüz bin civarında binamız var. Yapı olarak söyleyeceğimiz bir beş yüz, evet.
bir milyon iki yüz bin bina var. elli sekiz bini mi sadece
Yıkılması, toptan çökmesi e, bekleniyordu.
bekleniyor? elli sekiz bini.
Daha sonra iki bin on dokuz yılında Boğaziçi Üniversitesi'nin yapmış olduğu bir çalışma vardı.
elli sekiz bin de çok büyük bir sayı bu arada yani.
Burada yaklaşık altmış, evet, altmış bin binalık bir şey çıkmıştı orada, rakam çıkmıştı.
daha yüksek şimdi gösterilen.
Daha sonra işte daha yeni e, teslim ettiğimiz bir çalışma var. Ee, yine Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'ne. Orada da yaklaşık altmış altmış iki bin binanın yıkılması öngörülüyor. Bütün binalar ele alındığında.
Ağır hasarlı doksan bin.
Tabii onlar da var. Ağır hasarlı binalar da var, şunlar da var.
Ağır hasarlı doksan bin.